I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 10 Temmuz 2025 Perşembe ön yama ve Kore yama notları videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki bakımımız genel zaman olduğu gibi 03.00 Perşembe günü başlayacak. Yani Çarşamba Perşembe bağlayan gece yarısından itibaren ona göre her zaman gibi ve 07.00'da sona erecek. O yüzden bu 4 saat süreçte hem kendinizi hem bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. Tabii ki kendinizi daha uzun dinlendirin. 8 saatlik uyku iyidir mesela. Evet, biten bu hafta 6 tane etkinimiz var. Önce onları aradan çıkaralım. Meydan Oku ve Hükmet Kızılar'ın Valencia şehri. Biliyorsunuz Valencia şehrinin bu lobi mantığının aynısı geldi. Kale harabelerinde vardı. Sonra bunu Valencia eklemişlerdi. Ve Solar'ın bitmesiyle BPP etkinliği her zaman olsun mantığına girdiği için BDO ki bayağı da mantıklı bir hareket. Hem günlük hem haftalık görevler vardı. Bu etkinlik bitmek üzere. O yüzden ona göre yapmadıysanız yani bugün ve 10 Temmuz Perşembe bakımından önce son bir kez daha girme hakkınız olacak. Ona göre arkadaşlar bilginize günlük görev ve haftalık görevleri de yapın eğer ilgileniyorsanız. Oradan burada zaten görebilirsiniz. Mesela işte bu günlük olan, bu haftalık olan falan filan. Heydel Şöleni'nin özel Twitch dropları biliyorsunuz. Benim yayında da zaten bu özel dropları herkes alsın diye bayağıdır açık AFK bir şekilde ama sırf droplar alın diye. Alt tabda vesaire bırakmadıysanız zaten almışsınızdır çünkü <laughs> şölenden beri yani canlı yayını bıraktığım için almışsınız. Almadıysanız bu Perşembe yamasına kadar son kez açık bırakacağım. Ondan sonra drop yayını yok. Normal yayınlara ve düzene geri döneceğiz arkadaşlar. Bilginize almadıysanız ona göre son saatleriniz ona göre 15 saatlik ödülle premium seçim kutusu ve 500 kronda 10. Saatte geldi ve kalan tüm detayları burada görebileceksiniz. Unutmayın arkadaşlar. Yarınki bu arada 10 Temmuz yamasından sonra yani pardon 10 Temmuz Perşembe 15.00'da itibaren normal eski Twitch droplarının BDO'nun klasik bu nişan şeysinin devam edeceğini de unutmayın. Yani droplar bitmiyor, sadece değişiyor. İmparatorluk katı teslimatı 2 kat Hezençi eğitimi dünyası adım adım etkinliği de bitiyor arkadaşlar. İşte Hezençi 2 katı alma ve İmparatorluk eğitim teslimat kuponu alma etkinliği zaten her atçılık etkinliği beraber geliyor. Bu da bitiyor bu yamayla. Ve Heydel Kalesi'ndeki İzlem Partisi birlikte şöyle tadını çıkarın. Y'den şu eşyaları alması, bunları almanın süresi var arkadaşlar. Bunlar bitiyor ona göre. Ve sonra her gün biriken günlük giriş ödülleri birkaç gündür Wax geliyordu belki. Orada hatır şey yapmışsınız tahmin etsiniz yeni giriş ödülü gelecek. O yüzden bunlar bitiyor. Ve gerçekten son olarak festivale beklerken yaşanan heyecan, Heidel'e yayılan özel bir enerji, çekiç ve bir sürü mobilya çerçevesi alabileceğiniz günlük RRRR basıp yapabileceğiniz bir görev vardı. Bunu yapmadıysanız yapın artık çünkü bayağı oldu. Yapmadıysanız da yani bayağı zaman kaybettiniz ama hala yapabilirsiniz belki son 2 gün yani bu videoyu 9'unda izliyorsunuz. Ona göre arkadaşlar yapın, RR basın, alın bedava çekicinizi ve portalınızı.
Evet, yarın güncellemede gelecek şeyleri tabii ki ben geçen hafta Global Lab'de anlattım. İzlemediyseniz 11 pardon 11 değil 4.07.2025 Global Lab videosunu izleyebilirsiniz. Orada detaylı cümle cümle çevirdim, anlattım. Ama birazdan gene özetlerini anlatacağım. Bilginize detaylı merak ediyorum. Ben her şeyi merak ediyorum. Detaylı istiyorum ulan diyorsanız o videoyu izleyin. Aksi halde o videoyu izlediyseniz hatırlamak için zaten izlemenize gerek yok. Biraz anlatacağım. Buradaki özette bazı derecelerdeki hükümet silahının AP'lerin artması ve tohum türü eşyanın saklanması için klanın eski ay tohum kesisine eklenmesi diye geçmiş. Gelecek etkinlikleri de aradan çıkaralım arkadaşlar. Yeni giriş ödülleri geliyor şöyle. Ekstra farklı bir şey yok gördüğünüz üzere. Klasik giriş ödülleri. Böyle. Bir o işte en sondaki şey kutusu Dreaming Adventure Box farklı. Onda da yani Garmot veya şu Vel kalbi alma olasılığı çok düşük olduğu için çoğunuzun şunları alacağını biliyorum. O yüzden geçiyorum. Hükümran silahı yükseltmesiyle bedava Garmot vereceklermiş şölende. O geliyor arkadaşlar. O detayları geçiyorum. Garmot almak istiyorsanız bedava toplam 200 saat B'de oynamış olmanız ve Magnus görevlerini bitirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ona göre. Termion Bilaj etkinliği geliyor. Buradaki şeyleri anlatmayacağım. Klasik her sene gelen Termion'la benzer ama tam aynı değil. Gene ödüller arttırdı. İşte balıkların değeri arttırdı. Dükkanda ekstra şeyler var. Şöyle böyle bufflar, küçük şeyler, gelişmeler derken. Yani hiç bilmiyorsanız zaten inanılmaz harika bir etkinlik. Eğer önceki terminlere katıldıysanız onun daha iyisi. Bunu özetleyemem çünkü çok fazla şey var. Zaten yarın Yamanot'ta detaylı anlatacağım için şimdilik geçiyorum bunu. Ama zaten ekranda gösterdiğim kadarını eski şeylerden, terminlerden hatırlamışsınız, izlediyseniz. O zamanlar oynuyorduysanız ya da izlemediyseniz de zaten yarın Yamanot'unda anlatacağım. İnci Dükkanı. İnci Dükkanı'nda arkadaşlar şöyle yeni sandıklar vesaire geliyor. Şu 1+1 tekli bir sandık şeyi var. 99. iki tane alıyorsunuz. Onu kesin alın. O çok worth oluyor her zaman. Bir tane alın. Kalanını almak isterseniz hayvan gibi para yatırıyorsanız size kalmış. Onun için RNG kutular mantıklı mı worth mi bana sormayın. Ben pay to win yapmıyorum, o yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Onun için art basma destek kutuları işte FS falan çıkıyor. Onun için Wukong'un kostümleri gelmeye devam ediyor tabii ki. Tahmin ettiğiniz üzere. Bunları böyle hızlı hızlı geçelim. Onun için hizmetçi, işte zanaatkar, klasik, Termin Festivali, ne bu? Marine Corps şeyde, Eferia denizci kıyafeti ve korsanı olarak mı çevrilmiş Türkçe'ye hatırlamıyorum. Şu. Şuradan herhalde.
Şu. Heh. Şunlar. Şu kostümlerin şeyleri geliyor. İşte Word paketleri geliyor falan filan. Almak istiyorsanız. Onun dışında fonksiyonel kategori ne? Aynen, fonksiyonel kostüm kategori %20 indirim ve Termine vagon ve Termine binek setinin %20 indirim arkadaşlar, 23'üne kadar geçerli. Bir de BD9 ve BD9 Plus ne satışı ile ilgili bir değişim varmış. Neymiş? Ha, perma satışa çevrilmiş geçişinden. Okey, çok önemli değil. Ha, bir de bizim inci dükkanında da şunu var. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Eğer almadıysanız şöyle bir şey vardı. Lan. Ben de mi almadım yoksa? Ups. Dur, şuradadır. Ha, şu 570. şeyi almayı unutmayın ha. Eğer bu videoyu canlı izliyorsa son 14 saatiniz. Eğer bir gün yamadan sonra izliyorsanız çok üzgünüm ama inanılmaz worth. Zaten ilk geldiğinde demiştim aşırı worth ama böyle son güne saklamak istiyorsanız saklamışsınızdır eğer hatırlıyorduysanız onu alın. Yoksa aşırı worth bir şey kaçıracaksınız ona göre arkadaşlar. Sırf şu iki kostümün bile değeri 570 lira yüksek. Bir de daha bunlar derken inanılmaz bir paket alın. Zaten bu Heyder Şöleni'nin özel şeylerinden biri. O yüzden aşırı worth alın. Onu almayı kesinlikle unutmayın. Tekrar hatırlatalım. Hatırlatacağım demiştim çünkü. Onun dışında Wukong'la ilgili yamalar, buff'lar geldi. Zaten bunu Global Lab'de demiştik. <clears throat> Onun dışında Kara Ruh'un enerji patlaması olayındaki level şartı vardı arkadaşlar. Eğer bilmiyorsanız Kara Ruh'un enerji patlaması, hatta ben de alayım gösterirken. Burada Life XP eklenmiş ve Combat ve Skill XP ayrıyken birleştirilmişti. 100 enerji çıkmıştı ama 3 saatte çıkartılmıştı falan ya. Bu artık arkadaşlar artık şeyde alınabilecek şekilde değişti. 35 level ve üstünde alınabilecek şekilde değişti. Bu da 49 level altında 49 veya daha düşük level'larda eğer life skill vesaire yapmak için tutuyordunuz, alamıyordunuz, artık alabileceksiniz bilginize. Onun dışında hükümran silahlarının Pen, Hepta ve Septa seviyelerine 1 AP artışı olacak. Bir de ekstradan eğer hükümran uyanış ya da ana silahınıza Garmot takılıysa onlara da ekstradan bir 3 AP daha eklenecek arkadaşlar. Bir de uyanış silahına ekstra bir de 50 AP gelecek ama 50 AP diyorum, çok pardon. 50 isabet gelecek Edania bölgesinin çıkışıyla beraber bilginize. Zaten bunu Global Lab'de anlatmıştım. Global Lab'de küçük bir şeyi atlamışım. Onu zaten yorumlarda ve sabit yorumda düzelttim. Umarım bakıyorsunuzdur o yorumlara da. Çünkü hata ya da bir şey düzeltme olduğunda oraya yazıyorum. Orada zaten pinli komende en üstte görüyorsunuz. Bedava Garmot demin nasıl alındığını anlattım. O yüzden geçiyorum. Çok ekstra anlatmaya gerek yok. İşte oyun sürenizi görmek için P'ye bakabilirsiniz demiş. Magnus görevini buradan bulabilirsiniz demiş. Geç. Clown'un kesesi burada arkadaşlar. 50 tane şey taşıyabileceksiniz. Tohum taşıyabileceksiniz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bunu almak için de becerikli bir çiftçilik level lazım. Yani herkes alacak resmen. Onun dışında zindandaki hançerler artık görevden değil direkt boss'un kendinden elde edecek şekilde değişti. Bu da ekstra hançer stackleyerek başka insanın yardıma vesaire gidebilmenizi rahatlatıyor. Görev olmadan da şey yapabileceksiniz. Güzel olmuş. Mantıklı.
Neymiş bu? Ha, Y'deki şey, yeni maceracı destek şartı eskiden 61 level'dı ve şu şartları elinize getirmenizi istiyordu. Artık 100 saat toplam oynamış olmanız gerekiyor ve Igor Bartel'i 15. level October 5 şeyine kadar yapmış olmanız gerekiyormuş. Peki bu ne için? Hı? Ha, New Adventure Settlement Support Challenge. Tamam. Y'den alınan ekstra bazı hediye sandıkları falan var ya. Tabii buradan bulması şimdi yıllar sürer. Buradaki sandıklardan bir tanesi almanın şartı olarak. Okey. Hı. Geç, önemli değil. Bu questline çok önemli değil. Termin'e gene şu geceliğin olan parlama süsü getirildi. Black Desert dünyasında da işte diğer yerlerde de tabii ki var. Bu Termin'e geliyor ama sırf Termin'de değil. Yani Termin'e geldiği için biz Termin süsü diyoruz ama bu süs her yerde geldi. Ama bunu görmek için remaster olmanız gerekiyor. Unutmayın. Yani düzgün görmek istiyorsanız. Onun dışında çok uzun zaman isteyen şeylerden biri yan karakterinizin enerjisini Patrigio ve işçi arama şeyinde arayüzünde kullanabilme arkadaşlar. Özellikle Patrigio'da bu çok iyi. Çünkü Patrigio eventi son geldiğinde çoğu insan artık uğraşmıyordu. Yan karakterlerle tek tek götürüp uğraşamam diye. Sonunda o sorunu da böylece çözmüşler. Umarım Patrigio'da bununla ilgili bir yenileme vesaire gelir de kullanırız. İşe yarar. Önemli değil, önemli değil. Twitch Drop'la ilgili açıklama şeyi değişimi tamam geç. Burada da önemli bir şey yok. Evet arkadaşlar, yarınki ön yama ve bugünkü <laughs> Kore yama notları videosu bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatla da member olup destekleyebilirsiniz ya da premium olarak YouTube'dan destekleyebilirsiniz. Unutmayın, YouTube Premium'dan abone şey yaparsanız reklamları görmediğiniz gibi bana da daha çok para kazandırıyorsunuz. Bilginize hani tercih sizin tabii ki. Sırf beni izliyorsanız member olmak sizin için tabii ki daha worth. Onun tercihini siz yapın. Onun dışında tabii ki bedava desteklemek isterseniz de her zaman gibi adblock'unuzu kapatarak ya da kanalda izlemerek desteklemeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.